Arkadaşlar, şimdi oturma odamızı tanıtacağız size. Şurada bir robot süpürge, adı Elmas.
Evet.
Bir tablo var şöyle.
Şu. Evet.
Altında da bizim ailemizin fotoğrafı alçıdan.
Böyle ailemiz. Yani alçıdan.
Böyle bir yeni yıl süsleri var işte şöyle.
Şu, şunlar kumandayla kulaklık.
Onlar önemli değil.
Onlara gerek yok. Şu da bileklik.
Şöyle. O da önemli değil. Sonra televizyonumuz da burada.
Kocaman.
Şurası koltuk bildiğiniz üzere. Şurada bir tane süs var.
Şurada iki üst üste sehpamız var.
İçinde lamba yanıyor. Göstereyim. Şurada bir lamba var. Ama bozuk olabilir.
Kulaklığın isterseniz içini gösterebilirim.
Yanmıyor şu an. İçinde kulaklık var zaten.
Şöyle.
Böyle. Kulaklık boyunu ayarlayabiliyorsun, kula- ayarlayabiliyorsunuz kulağınıza göre.
Öbürü de aynı. Evet, öbürü de aynı zaten.
Şöyle iki berjel arasında bir sehpa.
İki sehpa var.
Böyle.
Bir tanesi de salonda.
Burada da bir koltuk var.
Ama biz bugün oturma odasını tanıtmak istedik.
Şöyle. Evet. Bu da bir abajur.
Şöyle şu
Normalde ışığı yanıyor ama nasıl yandığını bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
Şöyle.
Bakarsak anlayabiliriz ama ellemeyelim.
Evet. Şimdi buradaki detaylara bakalım.
Evet.
Şöyle iki tane süs var.
Şöyle gösterebiliriz şurayı.
Şöyle teker teker gösterelim.
İki yaprak.
İki yaprak süsü.
Altında da altında da şöyle bal kabağı falan var bir sürü.
Bir şöyle bir süs var. Abajur. Bu yeni yıl süsleri. Bu bizim ailemizin alçıdan yapılmışı ve tablo.
Kar küresine bakabilirsiniz oynamak için.
Şu, şu ne gerek yok.
Şöyle.
Böyle ters tutuyoruz. Sonra düz tutunca kar yağıyor bildiğiniz üzere.
Biliyorsunuzdur amacını. Şöyle yapıp sonra şöyle çeviriyoruz biz.
Evet. Koyabilirsin. Böyle.
Bazılarının lambası oluyor.
Evet. Aa, şunu da göstermeyi unutmuşuz.
Arkadaşlar bu kadar.
Şöyle şu var. Bu da mum. Şu bir bardak. Desenli, içinde çiçek var. Şu bir hatıra şeyimiz. Bu da mum. Bu da fotoğraf. Bir de şurada Ahlat kümbeti var. Ahlat'ı bil- biliyorsunuz. Biliyorsanız Bitlis'te bir ilçe.
Evet, hoşça kalın.
Arkadaşlar şu pencere tarafını da gösterelim son olarak.
Şöyle.
Şöyle perdelerimiz de çok güzel. Şöyle bir de e, yanan bir süs.
Bu süs gösterdim. Burada da perde var. Arkasında bir perde daha var. Hoşça kalın arkadaşlar.
Burada da iki perde var tabii ki. Onu da unutmayalım.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.